Değerli izleyiciler, Asya Balkan TV ekranlarına hoş geldiniz efendim. 4 Eylül 2023 günlerden pazartesi ve saat yaklaşık 21 sularında Özcan Pehlivanoğlu hocamla birlikteyiz. TFF 1. Lig'de, Trendyol TFF 1. Lig'de geçtiğimiz hafta, 4. haftada seçtiğimiz 4 tane karşılaşmayı Özcan Hoca'yla değerlendireceğiz. Bu karşılaşmalar Altay Göztepe, Eyüpspor, Giresunspor, Bandırmaspor, Sakaryaspor ve Adanaspor, Kocaelispor karşılaşmaları olacak. Bunu baştan belirtelim ki hani izleyicilerimiz tabii en azından hangi maçları konuşacağımızı bilerek programa devam etsinler diye bu anonsu yapıyorum. Ve sanıyorum dün Altay Göztepe karşılaşmasına da gitmiştir hocamız. Genelde İzmir'deki karşılaşmaları pek kaçırmıyor. Ben Özcan Pehlivanoğlu üstadıma dönüyorum ve yayınımıza hoş geldiniz hocam diyorum.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Akın Bey. Dünyanın neresinde olursa olsun bizi seyreden bütün seyircilerimizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. Bu vesileyle tabii siz de mutlaka söyleyeceksiniz ama ben hemen konuya da girmek açısından kadın voleybolcularımızın, filenin sultanlarının Avrupa şampiyonluğunu da buradan anmadan geçmeyelim. Bizi gururlandırdıkları için kendilerine teşekkür edelim ve Türk kadınının gerekli imkanlar sağlandığında neler başarabildiğini bir kez daha tüm dünyaya ve özellikle bizim kendi insanımıza gösterdikleri için de bir kez daha şükranlarımızı sunalım ve hocam programa başlarken sizden genel gündeme ilişkin bir değerlendirme alalım hocam. Buyurun.
Vallahi iki şey söyleyeyim. Tabii A milli takımımızı, kadın voleybol milli takımımızı, Türk milli takımını kutluyorum. Gerçekten büyük iş başardılar. Onlar bizim gururumuz. Bizi gururlandırdılar. Allah da onlara ne muratları varsa versin diye söylüyorum yaşamda. Türk kadınının senin de dediğin gibi neler başarabileceklerinin çok iyi bir örnektir. A milli voleybol takımımızın elde ettiği bu şampiyonluklar. Çok da ihtiyacımız vardı bana göre. Türkiye'nin doğusundan batısına kadar, kuzeyinden güneyine kadar her şehrimizde, Avrupa'da, Türk dünyasında nerede bir Türk varsa çok mutlu olduk. Mutlu oldular. Sevinç gösterileri yaptılar. Böyle bir sevince, böyle bir gururlanmaya ihtiyacımız vardı. Spor alanları da bunun için bir vesile. Kadın voleybol milli takımımız da bunu başardı. Kutluyorum hepsini. TFF 1. Ligi konuşacağız. Bu hafta Alman Bundesliga 2'de, yani bizim TFF 1. Lig'in muadili olan Alman Bundesliga 2'de bir Magdeburger Hertha Berlin maçı vardı. Lütfen bizi izleyenler, TFF 1. Lig'in teknik adamları, futbolcuları bu maçı izlesinler. Yani 6-4 bitiyor bu maç. Skor. İzlesinler bu maç. Lütfen. İki tane Türk oyuncusu oynuyor Magdeburger'de. Ahmet Aslan'la Atik, Bayram Atik zannedersem. Barış Atik, pardon. Barış Atik. Barış Atik de Ahmet Aslan. Yani gerçekten izlesinler. Ben Magdeburger'i izliyorum. Her hafta izlemeye çalışıyorum Magdeburger'i. Müthiş bir stat. Yani Almanya'da tıklım tıklım dolu. Harika. Tabii Berlin taraftarı, Hertha Berlin taraftarı da gelmiş yani. O da çok eski bir kulüp Almanya'da. Alman futbolunda. Müthiş stat, müthiş ambiyans, müthiş futbol. Yani Bundesliga'nın her maçı bana zevk veriyor ama bu maça bakın yani. Lütfen teknik adamlarımız, futbolcularımız, taraftarlar, yani TFF 1. Lig tarafı. Yani TFF 1. Ligi o maçı ve Alman Bundesliga 2'deki o maçları seyredince emin olun TFF 1. Lig maçlarını izlemek istemiyorum. Hatta o maça denk gelen bir maç vardı. Bıraktım Magdeburger Hertha Berlin maçını. Bu kadar net yani.
Evet.
İzlesinler. Bu maçı izlesinler. Özellikle söylüyorum. Bu hafta, geçtiğimiz hafta oynanmış maçı bulsunlar videosunu. YouTube'da şurada burada yüklüdür. Ya da yayıncı kuruluşun sitesinden girsinler, izlesinler.
Evet hocam. Ben de skoru duymuştum açıkçası ama gollere bakmamıştım. En azından özetini izleyeceğim. Yani maçın tamamını izleme imkanım olmasa bile gerçekten skor itibariyle bir defa ilginç. Siz de anlattığınıza göre futbol zevki açısından da güzel bir karşılaşma olmuş. Onu bir izlemekte yarar var. Bu vesileyle izleyicilerimize biz de bu tavsiyede bulunalım. Hocam dün siz şeye gidebildiniz mi? Altay Göztepe karşılaşmasına?
Maçtaydım. Dedim ya.
Maçtaydınız. Yani ben şimdi çok onun için şey yapmayayım. Nasıl olsa siz anlatacaksınız ama maçın son uzatmanın da uzatmasına kadar 0-0 giden karşılaşma son dakikalarda işte atılan tek gol ve arkasından kırmızı kartlarla farklı bir yani sürpriz de bitti diyelim. Yani en azından sonu hareketli bitti. Altay taraftarı açısından tatsız bir şekilde bitmiş olmasına rağmen netice itibariyle son dakikalarda Göztepe 3 puanı almasını bildi. Siz ne gördünüz hocam? Nasıl bir Altay ve nasıl bir Göztepe izlediniz? Nasıl bir karşılaşmaydı? Ve karşılaşmanın sonlarında özellikle neler oldu?
Şimdi şunu söylemek istiyorum Akın Bey. Yani Altay ve Göztepe kulüpleri, taraftarları aralarındaki bu husumet olarak adlandırabileceğimiz duruma bir son vermeliler. Gerçekten hiç yakışık almıyor bu husumetli durum. Ve bu husumetli durumu da tahrik edici, teşvik edici Atınç gibi bir oyuncu. Yani Göztepe'de kaptanlık bazı bandını taşıyan Atınç gibi bir oyuncu. Göztepe'ye gerçekten Göztepe'nin kulüp tarihine, Göztepe'nin büyüklüğüne, başarısına gerçekten hiç yakışmıyor. Bakın futbol dışı şeyler söylüyor. Bu husumeti bir an önce bitirmeliler. Taraftarlar ve kulüp. Bunlar iki Türk futbolunun, İzmir futbolunun olmazsa olmaz iki büyük güzide kulübüdür. Sahada yenersiniz, yenilirsiniz. Bunlar hiç önemli değil. Maçlar bitmez. Bu maç biter. İkinci devre başka bir maç olur. Türkiye Kupası'nda karşılaşırsınız. Seneye karşılaşırsınız. Maçlar bitmez. Zaten bu işin zevki bu iki takım arasındaki ezeli ve ebedi rekabetten kaynaklanıyor. Bu iki takım olmasa bu zevki tadamazsınız. Bu lezzeti tadamazsınız. Ama işin içerisine bu husumeti teşvik eden tavır ve davranışlar girmemeli. Ben Altay'ı tutuyorum. Bunu sakladığımız yok. Ama Atınç'ın attığı gol, güzel bir gol atmışsın. Geçen sene de yine aynı golü attın. Son dakika, son saniye. Yine bu sene son dakika, son saniye golünü attın. Takımını galip getirdin. Sevindirici bir olay. Bırak alkışlayalım seni. Bırak tebrik edelim, takdir edelim. Diyelim ki ya bu Göztepe'de Atınç diye bir oyuncu var. Bak kardeşim her sene bunu yapıyor. İşte bir Atınç'ı durduramadık. Bu golü yedik diye. Ama gol attıktan sonraki taraftarı tahrik etmek, saha içindeki oyuncuları tahrik etmek ve nitekim oyundan ihraç edildi. Şimdi bana göre maçın mücadelenin önüne bu Atınç'ın yaptığı davranışlar geçti. Hiç gerek yok. Altay taraftarının tribünlerde Göztepe aleyhine yaptığı tezahüratları asla kabul etmiyor. Kendi takımımızı alkışlayabiliriz. Ama rakip takıma belden aşağı tezahürat yapılmasını asla kabul etmiyor. Bu hiç olumsuz bir şey. Şimdi bu tezahüratlar, saha içindeki bu davranışlar bu husumeti körüklüyor. Her iki taraftan.
Bir futbol seyircisi olarak, futbola sevdalı bir insan olarak ve Altay taraftarı olan biri olarak bunu kabul etmem mümkün değil. Yapmayalım böyle. Futbolun önüne çirkinlikler geçmesin. Futbolu konuşalım. Şimdi ilk önce Altay'dan bahsedeyim. Yani Altay takımı 2 senedir Altay takımın başına gelenler pişmiş tavuğun başına gelmedi. Ve halen de bu devam ediyor. Şimdi Altay takımında geçen sene ilk 11'de oynayan, çünkü transfer yasaklısı bir takım, İlk 11'i sahaya hazır futbolcu, yani ilk 11'de oynayabilecek 11 hazır futbolcuyu sahaya çıkarmak gerçekten çok zorken bu 11 oyuncunun geçen sene ilk 11 oyuncusunun 5 tanesi takımda yok. Ve transfer yasağı sürüyor. Kaleci Ozan Evrim Özenç yok kulübede. Ağır bir sakatlık geçiriyor. Deniz Kadah yok. Sakat. Naderi gitti. Björkander gitti. Kutay Yokuşlu gitti. Eren Erdoğan kadro dışı. 6 oyuncu. 6 oyuncu yok bu maçta. Yani Altay zaten transfer yasak. Bir de gençleri oyuna hazırlayamayan, maça hazırlayamayan, bu düzeyde futbol oynamaya hazırlayamayan bir teknik kadro var, bir teknik adam var. Birimiz de tüy. Ve kulübün bazı yetenekli olduğunu bildiğimiz, gördüğümüz oyuncuları da kulübede bile değil. Hiçbir, yani lig başladığından beri işte Tugay Gündem yok. Nurettin Küçükdeniz yok. Yani baktığınızda başka oyuncular da yok yani. Erdem Özcan yok. Yani Süper Lig'de forma verdiğimiz bir adam Erdem Özcan ya. Kulübede bile yok. Bu maçta var mıydı bilmiyorum. Ama yani diğer önceki maçlarda kulübede bile yok. Şimdi lütfen bazı gençleri oynatmak durumunda kalıyor Tuna Üzümcü. Şimdi Altay takımı kadrosu kısıtlı. Sağ taraf oyundan düşüyor Altay takımı. Karşısındaki rakip çok kuvvetli. 15'in üzerinde neredeyse transfer yapmış. Yani müthiş bir takım kurmuş. Ama takım olamamış Göztepe. Yani müthiş bir takım kurmuş ama takım olamamış. Sahaya futbol adına bir şey verebiliyor mu? Veremiyor. Bu maçı Altay'da yenebilir miydi? Evet, Altay'da yenebilir. Şimdi Altay takımına bir bakıyorsun sağ kanat çöküyor. Salih sakatlanıyor, oyundan çıkıyor. Onun yerine Onur Efe'yi alıyorsunuz. Onur Efe sakatlanıyor, oyundan çıkıyor. Onun yerine Tolga'yı koyuyorsunuz. Ve Mehmet Gündüz'ü alıyorsunuz oyuna. Caner'i çok geç alıyorsunuz. Ceyhun'u oyundan çıkartıyorsunuz ki düştü, haklısınız. Murat Berkan Demir'i alıyorsunuz. Orta sahada ön libero olarak oynar. Bunlar doğru işler ama geç kalmış işler. Bir de oyuncular hazır olmayınca çok sırıtıyorlar. Şimdi Altay takımı çok enteresan. Boyu kısalmış bir takım.
Yani Altay takım. Atınç niye gol atıyor? Yani takımın boyu kısalmış. Defansta özellikle boyu kısalmış. Sefa kısa boylu bir oyuncu. Şimdi ne yapmak lazım buraya? Altay'da 1.90 boyunda, 21 yaşında Kuban diye daha önce iki takıma kiralık gitmiş. Son 3 sezonda kiralık oynamış bir genç oyuncu var. Bunu monte etmek zorunda. Hazırlamak zorunda. Ha bu oyuncu bir maç iki maç kötü oynayabilir. Hatalar yapabilir. Ama eğer bu formayı giymek istiyorsa, bu ligde top oynamak istiyorsa kendini toparlayacaktır ve formayı kapacaktır. Kuban Altınbudak. Tuna Üzümcü'ye sesleniyorum. Niye? Takımın boyunu yükseltmek zorunda. Şimdi bu iş, bu takım oyuncuları fiziksel açıdan oyunu hazır hale getirmek Tuna Üzümcü'nün işi. Şimdi mutlaka Ayhan Dündar'a da sesleniyorum buradan, Altay Kulübü Başkanı'na. Bilimden destek almak zorunda. Yani futbolcuların, özellikle genç futbolcuların fiziksel gelişimini sağlayabilmek için bilimden destek alacaksın. Bu konuyla ilgili İzmir'de spor fakülteleri var. Yani spor yüksekokulları eski adıyla spor fakülteleri var. Bu konuda çalışan bilim adamları var. Mutlaka Altay bu oyuncuların fiziksel açıdan güçlenmelerini sağlayacak bilim adamlarıyla veya bilim adamı niteliğindeki çalıştırıcılarla, yani teknik direktörün yanında olmak suretiyle çalıştırıcılarla çalışmak zorunda Altay. Ki bu oyuncuların fiziksel gelişimini sağlayabilsin. Bunların hiçbir tanesi yok. Taktik var mı? Yok. Altay aynı taktikle oynuyor. Bildiğimiz taktikle oynuyor. Duran toplardan medet umuyor ki bir tane gol buluyordu son dakikalarında. Onu atsa belki skor 1-0 Altay'ın lehine biter. Bu bir şey midir yani? Günü kurtarmak olurdu. Sorarsanız Göztepe haklı bir galibiyet kazandı. Çünkü son 10-15 dakikada iki topu direkten döndü. Üçüncü topu gol oldu. Bağıra bağıra Göztepe ben gol atacağım diyordu. Ve nihayetinde Altay golü yedi. Ben tribünde bir taraftar olarak bunu görürken ve seyrederken sanki bir tribündeymiş gibi de Tuna Üzümcü, o da benim gibi bunları seyretti. Çok basit ya. Defansın boyunu yükselteceksin. Çünkü rakip duran toplarda, kornerlerde Atınç'la topu buluşturmaya çalışıyor. Ve yani böyle bir gol yenince tabii son salisede, bu son saniye golü bile değil, son salise golü Altay mağlup oldu. Önemli değil. Yani ligin başı.
Ama yani bir türlü Altay istenilen randımanı veremiyor. Bu oyuncular istenilen randımanı veriyor. Sadece mücadele etti Altay takımı. Çok iyi mücadele ettiler. Seyirci de onların arkasında durdu, motive etti. Ama futbolu adına bir şeyler verebildi mi sahada? Futbol adına bir şey veremedi. Sadece çok iyi mücadele. Yaşlısıyla genciyle çok iyi mücadele. Ama çok iyi mücadele puan almaya, skor elde etmeye yetmiyor. Tuna Üzümcü'nün de bunu görmesi lazım. Görmüyor. Çok önemli bu. Parantez açmam lazım. Altay takımının dediğim gibi taraftarının Göztepe aleyhine yaptığı tezahüratları asla kabul etmiyorum ama müthiş bir taraftar desteği vardı takıma. O taraftarı da kutluyorum. O taraftarı da kutluyorum. Müthiş derecede takımını 90 dakika boyunca durmadan destekledi. Tabii ondan sonra böyle son salise golü gelince oyuncularına karşı duygusal tepkiler gösterenler oldu ama hiçbirini kabul etmiyorum. Oyuncuları da verdikleri mücadeleden dolayı da kutluyorum. Çok iyi mücadele verdiler. Hepsini tebrik ediyorum. Ama yani şimdi siz bu bir aşçı olarak düşün. Size yemek yapmak için malzemeleri işvereniniz veriyor. Al kardeşim bu malzemeleri yemek yap. Sen lezzetsiz bir yemek ortaya çıkartıyorsan, yemeğin yağı eksikse, tuzu eksikse, işte oranları, malzemelerin oranlarında doğru karışımı yapamıyorsan ortaya iyi bir yemek çıkartamazsın. Şimdi ortaya iyi bir yemek çıkmamasının nedeni Tuna Üzümcü. Yani Tuna Üzümcü de ben maçtan sonra resmi sitesine yorum yaptım. Dedim ki bütün futbolcuları kutluyorum. Mücadelelerini tebrik ediyorum. Ama Tuna Üzümcü'nün de analiz yapması lazım. Nerelerde doğru hamleleri yapamadı. Yani bir defa Altay takımında, bunu hiçbir takımda kabul etmiyorum. Oyuncu kayırılmasına, torpil yapılmasına, oyuncular arasında torpil yapılmasına veya birilerinin görmezden gelinmesine asla kabul etmiyorum ben. Geçen hafta Mehmet Onur Yıldız bir oyuncu koydu 16 yaşında. Alkışladım. Ama bu haftada, daha önceki haftalarda da gördüğüm eksikleri söylemeye devam ediyorum. Tabii zor. Yani çok zor. Altay'ın gerçekten işi çok zor. Dediğim gibi ilk 11'den 6 oyuncusu yok. Bir de Eren Erdoğan konusu var. Ya şimdi bu hafta şey oynanacak. İşte Ermenistan ve Japonya milli takımları. Daha düne kadar Altay'da bu genç çocuklar var ya. Daha düne kadar Altay'da oynayan Cenk Özkaçar ve Kazımcan Karataş A milli takıma seçildiler. Altaylı genç futbolculara sesleniyorum. Altaylı genç futbolculara seslenirken de bütün takımlarda bulunan genç oyunculara sesleniyorum. Bakın bu oyuncular Altay'ın U16'sından, U17'sinden, U19'undan yetişmiş iki tane oyuncu. Cenk Özkaçar Avrupa'da, İspanya'da top oynuyor. Kazımcan Karataş da Galatasaray'da oynuyor. Neredeler? A milli takımda. Yaşları 21-22 bunlar. Şimdi Eren Erdoğan'a geliyorum. Arkadaş sen daha dün bir bugün iki. İnsan Kazımcan Karataş'la Cenk Özkaçar'ın durumuna bakar. Ben Altay Kulübü'nde sıdkı sadakatle top oynayayım. Altay Kulübü'nün varlığını, kurumsal yapısını kabul edeyim. Beni yetiştirdi, vitrine çıkarttı ve bu ligde oynatıyor, formayı üzerime veriyor deyip saygı gösterip menajerlerin oyununa düşmeden gelirsin kulübüne, tamam mı? Ben oynayacağım kardeşim. Getirin bu sözleşmeyi, imza atacağım dersin. O kulüp de senin en iyi şekilde bir yerlere gelmen için sana katkı verir. Kazımcan'ın gelmesi için katkı verdi mi? Verdi. Cenk Özkaçar'ın gelmesi için katkı verdi mi? Verdi. Bunlar Altay'ın oyuncuları. Altay'ın oyuncuları. Yani bugün A milli takıma seçildiler. Kutluyorum bu iki delikanlıyı. Genç çocuklar bunlar. Daha Türk futbolunda 10 sene 15 sene futbol oynayacaklar. Eren Erdoğan'a sesleniyor. Çalışmayan genç oyunculara sesleniyor. Mücadele etmeyen genç oyunculara sesleniyor. Kendilerini geliştirmeyen genç oyunculara sesleniyor. Öncelikle Altaylı oyunculara sesleniyor. Sonra da diğer takımlardaki oyunculara sesleniyor. Olmaz arkadaşlar. Yemek yediğiniz, istikbalinizi kazanacağınız, büyük hedefler elde edeceğiniz kabın içine pislemeyin. Eren Erdoğan inşallah bir abisi olarak bu söylediklerimi iyi dinler, izler, ona göre değerlendirmesini yapar. Yoksa ne Altay seyircisi onu affeder, ne Altay Kulübü onu affeder, ne de Türk futbolu bir yıldız kazanır. Türk futbolunda bir şey olamadan gidip yok olan binlerce gençten bir tanesi olur. Ben bunu temenni etmem, ben bunu istemem. Onun için Eren Erdoğan'a da buradan iki çift laf söylemek istedim. Şimdi Göztepe'ye gelince Göztepe'li dostlar kırılmasın, alınmasın. Kazandılar ama yani oynadıkları futboldan memnunlar mı? Bu transfer yaptıkları oyuncuların ortaya koydukları mücadeleden, futboldan memnunlar mı? Bana göre yani Göztepe takımı hiç iyi değil. İlk galibiyetini aldı Altay karşısında. Son salise gol. Ve eğer Altay maçında kazanamasalardı karışırdı biraz işler diye düşünüyorum. Lis'i hiç iyi görmedim. Altay'da oynadığı dönemde kaleci Lis'i çok iyi düşmüş yani. Geriye gitmiş yani. Yani düşün, Tuna Üzümcü göremiyor. Defansının boyunu yükseltemiyor ama Mama Diop'u çıkartıp Kubilay Kanatsızkuş'u alıyor.
oyuna. Yani yüksek oyuncuları alıyor. Yüksek oyuncular da kafa toplarını bekliyorlar. Ama yani genelde şimdi 45 numaralı bir de Celil'i çok Samsunspor'un aldıkları Celil'i çok sinirli gördüm. Yani Celil takımına çok zarar verir. Celil'e de buradan bir tavsiye, keskin sirke küpüne zarar verir. Yani onlar da defanstan uzun toplarla çıkmaya çalışıp yani Altay takımının defansının arkasına toplar atmaya çalıştılar ama orta saha denilen şeyleri yapmıyor. Bir tek adını hatırlamıyorum ama 45 numaralı bir oyuncu vardı. Gerçekten çok iyi toplar taşıdı. Yani orada onu söylemem lazım. Ama bunun dışında Göztepe takımı yani takımı
Mesaudi.
evet, 45 yani, evet, yani o çok iyi toplar taşıdı.
Bilal Mesaudi.
Gerçekten çok etkili bir adam o. Ama Göztepe takımı yani sıkıntılı yani Göztepe'liler alınmasın. Yani <laughs> herkes Altay olmaz. Anlatabiliyor muyum? Herkes bu son saniye gollerini böyle hani adamını kaçırıp, adam tutamayıp, adam alamayıp işte her zaman Tuna Üzümcü gibi bir teknik adam da bulmaz. Yani defansının boyunu yükseltmeye çalışmayan bir adam da bulmaz. Teknik adam da bulmaz. Yoksa her teknik adam karşı takımın yaptığı hamleleri görüp ona göre tedbir alır. Göztepe neticeye gitmekte çok zorlandı yani. Bunu söylemem lazım. Yani ama çok güzel bir İzmir derbisi oldu. Heyecan müthiş, adrenalin müthiş. Yani zevk aldığımız bir mücadele oldu. Maçtan sonra da gidiyordum, Göztepe'den geçiyordum sahilden. Sahilde toplanmış Göztepe <laughs> taraftarı bunu kutluyorlardı. Hak ettiler. Ama Altaylı taraftarlara buradan şunu söylemek istiyorum. Dünyanın sonu değil. Maçlar bitmez, derbiler bitmez. Nice derbiler oynanacak, nice maçlar oynanacak. Altay ve Göztepe ebediyen yaşayacak diyorum. Ama bir an önce yani araya girip bu husumetin ortadan kaldırılması lazım. Biz zevkle bir İzmir derbisi izlemek istiyoruz. Göztepe seyircisi Alsancak'a gelsin. Altay seyircisi Gürsel Aksel Stadı'na gitsin. Hep beraber seyredelim. Birbirimizi alkışlayalım. Birbirimizi tribünlere çağırıp, takımlarımızı tribüne çağırıp, öteki takımı da tribüne çağırıp. Yani Altay tribünleri Göztepe ve hem Göztepe'yi hem kendi takımını, Göztepe tribünleri hem Altay'ı hem Göztepe'yi çağırmaları lazım. Bu insanlık açısından da böyle, yani futbol fair play açısından da böyle. Ben yani artık abileri olarak mı kabul ederler, nasıl kabul ederler bilemiyorum. Bu şekilde düşünüyorum. Her iki takım bir an önce aralarındaki bu husumeti ortadan kaldırmak zorundalar. Biz zevkle maç izlemek istiyoruz. Aramızda bu Sıkıntıları yaratanlar varsa da her iki camiada yaratanları aralarında barındırmasınlar diye de buradan her iki camiaya bir tavsiyede bulunuyorum. Biz iki takımda alkışlayacağımız futbol maçları seyretmek istiyoruz. Göztepe'li dostlar alınmasınlar. Bu takımın işi çok zor. Bu teknik adam da çok zor. Atınç gibi oyuncularla, Celil gibi oyuncularla çok zor. Çok agresifler. Tribünleri tahrik ediyorlar. Ama bundan sonraki maçlarda yapmasınlar. Takımlarını yalnız bırakırlar. Altay cephesine de Tuna Üzümcü, gel kardeşim bir kez daha iyi ve ciddi düşün diyorum.
Evet hocam, teşekkür ederim. Tabii ben de şöyle bir ilavede bulunayım. İzmir bu ülkenin en medeni kentlerinden bir tanesi. Yani İzmirli dediğimiz zaman herkes dünyaya açık, işte barış sever ve birbirini de seven, yani milletini de seven insanları hatırlıyor. Dolayısıyla da İzmir'in iki güzide takımı Göztepe ve Altay arasında tabii ki ezeli bir rekabet var. Bu rekabet hiç bitmeyecek ama bu rekabetin dostane bir şekilde devam etmesi de İzmirli'ye, Altaylı'ya, Göztepe'liye yakışır diye ben de buradan kendi fikrimi söyleyeyim. Bu vesileyle de hem Altay hem de Göztepe taraftarlarını kanalımıza abone olmaya da davet ediyorum.